Ay, ay nasıl da içten gülüyor. Ay Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Amin halacığım.
Benim hiç çocuğum olmadı. Önce siz oldunuz, sonra da bu küçük bey. Ay, yüreğimin ucu sızlar hep böyle. Buram titrer.
Mahmut Hanım,
Günaydın.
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 Geciktim galiba, kusura bakmayın. Hoş geldiniz.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Hoş bulduk.
Aa, baba sana mama mı yediriyor? Ay canım benim.
Ben alayım.
O zaman bize müsaade, değil mi Lale Hanım? İş beklemez.
Siz bilirsiniz Onur Bey. Yani ben bir süre e, Onur'un şirketinde Onur'a asistanlık yapacağım da. O yüzden o ne zaman gidelim derse o zaman gideceğiz.
Hmm. Ee, o zaman e, ben de kalkayım. İşler güçler. <laughs>
E tamam o zaman halacığım, sizi gideceğiniz yere kadar biz bırakalım.
Ay çok iyi olur Onurcuğum. Hem benim sizin şirketin yakınlarında bir işim var. Dün tansiyonum düştü de malum sıcaklar Mahmure Hanım.
Ah, sen çok geçmiş olsun tabii. Doğru.
Aşkım. Tamamdır. Oh. Çok sağ olun çocuklar. Bu sıcakta dışarı çıksam kim bilir ne olurdu. Ay burası da ferahmış, serinmiş. <laughs> Ay ay yine başım böyle döner gibi oldu ama erken fark ettim. Dışarılarda olsam Allah korusun.
Allah korusun hala, buraya gelmişken burada soluklanırsın işte, gel.
Burası böyle mini bir kafeterya mı?
Evet gibi.
Küçükmüş, büyüğü var mı?
Var, ileride.
Ay. Ah.
Tansiyonunuz biraz düşük ama endişelenecek bir durum değil.
Ha evet evet, dünkünden daha iyiyim. Evet. Ah, ne kadar güzel tam. Ah sağ ol canım. Ay tam teşekküllü bir iş yeri. Yani hemşiresi var, doktoru var. Hiç böyle beklemiyordum Onurcuğum.
Aslında Hanife Hanım mimarımız. Aynı zamanda şirketteki ilk yardım eğitimini de tamamladı.
Çok hoş. <laughs>
Lale Hanım, buyurun ayakta kaldınız, oturun.
Aa, yok, çok teşekkürler. Ben bugün Onur Bey'in asistanlığını yapıyorum. O yüzden oturmam pek uygun olmaz. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ay Laleciğim, ay çok hoşsun. Yani akıl alır gibi değil. Hiç patrondan çalışan olur mu?
Gel.
Onur Bey, müsait misiniz?
Müsaitim Ercüment Bey, buyurun.
Yeni A V M'nin teminatı yatırıldı. Onun haberini verecektim. Bu sabah yirmi milyon lira yatırılmış olup bir hafta içerisinde kırk milyona tamamlanacaktır.
Güzel. O zaman yarına finansman için bir toplantı ayarlayın.
Tamam efendim.
Helal.
İyi miyim? İyiyim sağ ol. <coughs> İş deyince <coughs> rahmetli eşim geldi aklıma.
Nasıl ya? Emekli değil miydi?
Yo, hala çalışıyordu. Onun da bir A V M işi vardı. Yüz milyonluk.
Nerede?
Ee, bir, e, bir Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Nerede tam olarak? Çünkü biz de oralarda iş yapıyoruz. Ee, en son yaptığımız A V M en büyüğü, o da yetmiş beş milyon T L.
Helal.
Ay burnumdan çıktı vallahi ya. Ay vallahi hatırlayamadım. Şey böyle e, Kazakistan mı, e, yani Türkmenistan mı? Yani öyle İstanlı bir yerde. <clears throat> Rahmetli eşim o kadar çok çalışırdı ki ama beni de hiç ihmal etmezdi. Avrupa, Amerika o kadar çok yer gezdik ki. E, hatta İtalya'da sahildeydik. E, orada almıştı şey bu iş haberini de oradan almıştı. Ay ne, ne çok gezmiştik biz o yaz. Roma, Napoli, <clears throat> Amalfi sahilleri. Of, şimdi de şey İstanbul, İstanbul'u gezeyim ben değil mi? Toparlanayım artık. <laughs>
Peki hala, nasıl istersen öyle yap.
Canım benim, nasıl da düşürün halasını. Hadi çocuklar kolay gelsin.
Hoşça kal. Ee Lale Hanım, ne içersiniz?
Ay çok özür diliyorum. Ben sormayı unuttum. Bir şey içer misiniz Onur Bey?
E, sormayınca dedim ki ben sorayım.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.